Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biber dolması yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı biberim var. Yeşil biberim var. Dolma biberim. Şöyle üç su bardağı pirincimi yıkadım. iki adet soğanım ilave ediyorum. Şöyle üç diş sarımsak ilave ediyorum. Şöyle biraz reyhan ilave ediyorum. Şöyle maydanoz ilave ediyorum. İsteğe göre ne kadar eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Şöyle nane ilave ediyorum. Şöyle karabiber ilave ediyorum. Kimyon ilave ediyorum. Şöyle iki tane, iki adet domates ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar biber salçası ilave ediyorum. Domates salçası bir kaşık ilave ediyorum. Şöyle zeytinyağım var. Zeytinyağımı ilave ediyorum. Şöyle iki tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Karıştırıyorum. İçimizi hazırladık. Şimdi biberlerimizi dolduracağız. Biberlerimi dolduruyorum. Biberlerimi çok doldurmuyorum. Çünkü kabarıyor. Şöyle üzerine domates koyuyorum.
Şimdi kırmızı biberlerimi dolduruyorum içine. Şöyle kapatıyorum ağzını. Tencereme doldurdum biberlerimi, diziyorum. Biberlerimi yerleştiriyorum. Sıkıştırarak biraz. Bu şekilde. Şöyle salçalı su yaptım. Biraz tuz attım. Biraz yağ döküyorum. Şöyle tencereme döküyorum. Biraz daha su ilave ediyorum tencereme. Tenceremi ocağıma alıyorum. Tenceremi ocağıma koydum. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Dolmalarımıza bakıyorum. Şöyle üzerlerine biraz yağ gezdiriyorum. Lezzetli olması için. Pişmeye devam ediyor. Şöyle bakıyoruz dolmamıza. Dolmamız güzel görünüyor. Ocağımı kapatıyorum. Yemeğimi dinlenmeye bırakıyorum. Dolmamız dinlenmiştir. Servise hazırdır. Afiyet olsun.